Evet, herkese merhaba. Bugünkü konumuz özdeşlikler. Özdeşliklerin iki tanesinden bahsedeceğim. Önemli iki tane özdeşlik vereceğim. Özdeşlik ne demek? Özdeşlik, içerisindeki bilinmeyenlere verdiğimiz her bir reel sayı için doğru olan eşitliklere denir. Şimdi bu önemli özdeşliklerden bir tanesi ve çok karıştırılanlardan bir tanesi tam kare şeklindeki ifadelerden bahsediyoruz. Nedir bu tam kare şeklindeki ifadeler? İki tane teriminiz var, A ve B gibi. Ve bunların parantezinin karesini istiyor bizden. Bu ne demek? A artı B ile A artı B'nin iki kez yan yana çarpımı demek. Ama biz onun yerine size kısaca şöyle bahsetmek istiyorum. Şuna birinci terim diyoruz. Bakın şu A sayısına birinci terim diyoruz. B sayısına da ikinci terim diyoruz. Ve bunun bir açılımı var. Bu açılım ne diyor bize? Birincinin karesi, birinci terimin karesi. Aradaki işaret artı olduğu için artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesi. Hatta şu terim kelimesini de kullanmayıp direkt birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyebiliriz. Biz bunu tam kare şeklindeki ifadeler dediğimiz gibi iki tane terimin toplamının karesi veya iki tane terimin farkının karesi de denilebilir. Aynı şekilde aradaki işaret eksi olduğu takdirde yine birinci terimimiz A, ikinci terimimiz B. Nasıl başlayacağız? Birinci terimin karesi. Bu sefer aradaki işaret eksi olduğu için araya eksi atıyoruz. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyoruz. Şimdi gelelim böyle A'lı B'li ezberlemek yerine birinci ve ikinci terim kim onları tespit edip açılımı yaparsak sizin için daha kolay olacaktır. Hemen bir tane soruyla başlayalım. Ne diyor sorumuzda? dört A artı üç B'nin karesi ifadesinin açılımını yapınız diyor. Şimdi önce yazalım. dört A artı üç B'nin karesi. Şimdi şu artıyı köprü görevi gibi düşünün, köprü gibi düşünün. Birinci terim burada kim oldu? dört A. İkinci terim kim oldu? üç B. Şimdi söyleyerek açılımı yapmaya başlayacağım. Ne diyorduk? Birinci terimin karesi. Hatta şu terim kelimesini de atalım. Birincinin karesi. Birinci kim? dört A. dört A'yı paranteze alıp karesini alacaksınız. Yani dört A kare yazmayacaksınız. Bu yanlış olur. Birinci terim dört A olduğu için dört A'nın karesi. Aradaki işaret artı olduğu için artı birinci ile ikincinin çarpımının, bakın birinci dört A, ikinci üç B'nin çarpımının iki katı, şu iki katı biraz büyük yazdım. Artı ikinci terimin karesi ya da ikincinin karesi, yani üç B'yi paranteze aldım, karesini aldım. Şimdi devam ediyorum, açıyorum. dördün karesi on altı, A'nın karesi A kare. Burada dördün karesini almayı unutmamanız gerekiyor. Devam ediyorum. Artı iki kere dört sekiz, sekiz kere üç yirmi dört tane A B Artı üçün karesi dokuz, b'nin karesi b kare. Böylece ne yapmış olduk? Bu açılımı gerçekleştirmiş olduk. Hemen gelelim bir diğer soruya. Burada ne diyor? bir eksi iki y'nin parantezinin karesi diyor. Yine burada birinci terimimiz bir. Bu birinci terim. İkinci terimimiz iki y. Eksi demiyoruz. O aradaki işaret. Bu eksilik ne anlatacak şimdi? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğimizde eksi atacağız. Şimdi başladık açılımı söyleyerek eşittir dedim hemen. Birincinin karesi, birin karesi. Birin karesi ne yapar? bir. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Aradaki işareti artık artı yapıyoruz. İkincinin karesi. İkinci kim burada? iki y'nin karesi. Hemen hesaplayalım. bir eksi iki kere bir iki, iki kere iki dört y artı ikinin karesi dört, y'nin karesi y kare oldu. Açılımımız bitmiş oldu. Gelelim bir diğer soruya. X kare eksi altı x artı dokuz diyor. Şimdi bu sefer ifadeyi açık şekilde vermiş. Bizim bunu toplamamızı istiyor. Yani bizim şu hale getirmemizi istiyor. Burada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Baktık x kare ne olabilir? X x olabilir. dokuzda ne olacak? üç olacak. Ama aradaki işaret eksi olduğu için ne olması lazım bu aslında? Eksi üçün karesi. Dolayısıyla biz bunu nasıl yazabiliriz? X eksi üçün karesi. Deneyelim. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı yani üç x'in iki katı altı x. İkincinin karesi üçün karesi dokuz yaptı. Açılımımız açık şeklinde verilmiş olan şekli toparlamış olduk. Şimdi alttaki soruya bakalım. dokuz x kare artı on iki x y artı dört y kare diyor. Yine açık bir şekilde vermiş. Bizim bunu tekrar kapatmamızı istiyor. Hemen geliyoruz. dokuz x kareyi nasıl düşünürsünüz? üç x'in bakın aradaki işaret artı olduğu için demek ki bu açılımdaki parantez içerisinde yazacağım şey artı olacak. dört y nasıl yapıyoruz? iki y'nin karesi olur değil mi bu da? ikinin karesi dört, y'nin karesi y kare olacağı için. Dolayısıyla bizim ifademiz ne olacak? üç x artı iki y'nin karesi oldu. Bu da bunun kapalı şekli oldu. Gelelim başka bir soruya. Mesela böyle büyük sayıların karelerini hesaplarken yine kullanabileceğimiz bazı özdeşlikler var. K. Hemen önce şunu başlayalım. Şu sorudan başlayalım. Ne diyor sorumuzda? X çarpı y altı ve x artı y eşittir dört ise x kare artı y kare nedir diye sormuş bize.
Şimdi gördüğünüz gibi bana bir ifade vermiş, çarpımlarını vermiş, kareli bir şeyler istiyor. Elimdeki şu verileri kullanmam gerekiyor. Önce ne yapıyorum? X artı y eşittir dördü yazdım. Soruda kareli bir şeyler sormuş. Her tarafın ben eşitliğin her iki tarafının karesini alırsam, yani x artı y'nin karesi eşittir dördün karesi, istenilen şeye ulaşabilirim. Başladım şimdi. Burada birinci terim x, ikinci terim y oldu. Birincinin karesi yani x'in karesi. Aradaki şart artı olduğu için artı. Birinci ile ikincinin çarpımında iki katı. Bakın x ile y'nin çarpımında iki katı. Artı ikincinin karesi yani y'nin karesi oldu. Eşittir dördün karesi ne yaptı? on altı. Şimdi x çarpı y'yi ne vermiş soruda? altı vermiş. Benim de burada x çarpı y çıktı mı? Evet, altı yazacağım. X kare artı iki çarpı altı artı y kare eşittir on altı. iki ile altıyı çarparsak on iki yaptı. Bu artı on ikiyi diğer tarafa ne diye atabilirim? Eksi diye atarım. Dolayısıyla x kare artı y kare eşittir. on altıdan on ikiyi çıkarırsak dört kalır. Demek ki istenilen şey x kare artı y kare ne çıktı? dört çıktı. Gelelim diğer bir özdeşliğe. Bu özdeşliğimizin ismi iki kare farkı. Çok fazla görünmüyor olabilir. Hemen şöyle düzeltelim. Neymiş? iki kare farkı. iki kare farkı dediğimiz ifade ne olacak? A kare eksi B kare şeklindeki özdeşlikler olacak. Şimdi bunu nasıl açacağız? Aklınızda kalması için şöyle kareleri kapatın. Kalan şeyleri okuyun. Ne yazıyor burada? A eksi B yazıyor. İsterseniz siz de böyle yazabilirsiniz. Önce bunu yazıyoruz. Sonra bir de bunun aynısının artılısını yazıyoruz. İsterseniz artılısını önce sonra eksilisini yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çünkü arada ne var? Çarpma var. Yeter ki iki sayının karesi, aradaki işaret eksi olacak. Dikkat etmemiz gereken nokta bu. Hemen alttaki soruya bir bakalım. X kare eksi dokuz diyor. Şimdi burada kare vermiş, eksiği vermiş. dokuz bir şeyin karesi diye yazmam lazım. Nasıl yazacağım ben bunu? X kare eksi üçün karesi diye yazdım. Şu anda direkt yukarıdaki formata benzedi. Dolayısıyla ne yapıyorum? Kareleri kapatın. X eksi üç çarpı x artı üç açılımı yapmış oldum. Geldik bir diğer soruya. Burada ne diyor şimdi? Okuyalım. otuz altı a kare eksi altmış dört b kare eşittir soru işareti demiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, tam kare var, kare var, eksi işareti var ama şuradaki otuz altı ve altmış dört sayılarının da bir şeyin karesi diye yazmam gerekiyor. Nedir bunlar? otuz altı neyin karesi? altının karesi. Ben bunu böyle yazabilirim. altı a'nın karesi. Bakın ne yaptı? altının karesi. otuz altı a'nın karesi a kare yaptı. Eksi altmış dört b kare diyor. altmış dört neyin karesi? sekizin. B kare yerine de b yazdık. Parantezin karesi olduk. Şimdi artık direkt benim İki kare farkıma benzedi. Ne yapıyoruz şimdi hemen bunu? İsterseniz kareleri kapattınız. altı a eksi sekiz b çarpı aynısının bir de artılısını yazıyorsunuz. Ve böylece açılımı ne yapmış oluyoruz? Bitirmiş oluyoruz. İki kare farkı dediğimiz özdeşlik de bu. Gelelim şimdi şöyle bir soruya. Ne diyor sorumuzda? iki bin yirminin karesi eksi iki bin on dokuzun karesi nedir diye sormuş bize. Şimdi gördüğünüz gibi büyük bir sayı vermiş. Kare kare ve aradaki işaret eksi. Demek ki ben bunu nereden yapacağım? İki kare farkından yapacağım. Ne yapıyorduk? İsterseniz önce kareleri kapattınız. Sayıları birbirinden çıkardık. Çarpı diyoruz. Aynısının bir de artılısını yazıyoruz. Gördüğünüz gibi size aslında bu işlem kolaylığı sağlıyor. iki bin yirmiden iki bin on dokuzu çıkarırsanız bir. iki bin yirmi ile iki bin on dokuzu toplarsanız dokuz, üç, sıfır, dört bin otuz dokuz. Bir kere dört bin otuz dokuz ne yaptı? dört bin otuz dokuz yaptı. Gelelim asıl özdeşlikleri kullandığımız yerlerden bir tanesi kesirli ifadeleri sadeleştirme. Şimdi iki tane özdeşlik öğrendik. Bunları kullanabileceğimiz bir soru gelsin. Soru ne diyor bize? X kare eksi dört bölü x kare eksi dört x artı dört ifadesinin en sade şeklini bulunuz diyor. Evet, şimdi yukarıdakine baktığınızda dört neyin karesi olarak yazılabilir? Neyin karesi? ikinin karesi diye yazacağız, değil mi? Şöyle. Dolayısıyla burası aslında bir iki kare farkı geldi. Aşağıdaki ifadeye baktığımızda bu da tam kare şeklinde verilmiş. Yani burası x'in, burası da dört, ortadakinin işareti eksi olduğu için eksi ikinin karesi diye gelecek demek ki. Şimdi hemen bu dediğime göre açılımı yazarak gidiyorum. Bunu nasıl yazıyoruz? Şu kareleri kapattım. X eksi iki çarpı x artı iki diye yazıyorum. Alttaki ifade ise x eksi ikinin parantezinin karesi oldu. Gördüğünüz gibi. Çünkü aradaki işaret eksi geldiği için birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımındaki katı artı ikincinin karesi diyoruz. Şimdi buradaki ifade aynı olan terimler birbirini götürür. Bakın şurada bir kaldı. Şurada bunun bir canı daha kaldı. Yani burada ne kaldı? X eksi iki kaldı. Dolayısıyla sonucumuz ne çıktı? X artı iki bölü x eksi iki. Bunlar birbirini götürmez çünkü işaretleri birbirinden farklı ve bu şekilde kalır. Gelelim başka bir soruya. Bu soru ne diyor bize? A kare eksi altı artı dokuz eksi b kare bölü a eksi üç eksi b diyor. Şimdi burada biraz düzenleme yapabiliriz. Toparlayabiliriz. Neyin açılımı diye bakabiliriz. Şu Şöyle aldığımızda bakın sadece şurayı gördüğümüzde a kare eksi altı artı dokuz sanki tam kare şeklinde verilmiş bir ifadenin açılmış şekli. Biz bunu kapalı hale getireceğiz. Nedir? Nasıl getireceğiz kapalı hale? Yine burası artı dokuz dediği için bu ortadaki işaret eksi olduğu için bu nedir aslında? Eksi üçün karesidir. Dolayısıyla ben bunu yazarken ne yazacağım? A eksi üçün karesi diye yazıyorum. Birincinin karesi a kare yaptı. Birinci ile ikincinin çarpımı üç a iki katı altı a yaptı. üçün karesi dokuz yaptı. Bakın gördüğünüz gibi. Gerisini aynen yazıyorum. Eksi b kare bölü alt tarafı herhangi bir şey yapamıyorum. Aynen yazıyorum. Şimdi tekrar dikkat edin. Yukarıdaki ifadede iki kare farkı çıktı bakın. A eksi üçün karesi eksi b'nin karesi. Bu sefer iki kare farkı var. İki kare farkında ne yapıyorduk? Hemen kareleri kapatın. Kapattım bakın. Geri kalanı okuyun. Ne yazıyor? A eksi üç eksi b. Bir de bunun aynısının a eksi üç artı b diye yazıyorum. Alt tarafı hiç dokunmuyorum. Yine aynen yazdım. Şöyle parantezleri unutmayalım. Şimdi çarpma olduğu için arada ne yapacak? Aynı olan terimler birbirini götürecek. Bakın a eksi eksi üç, a eksi üç b, a eksi üç b birbirine götürdü. Geriye ne kaldı? A eksi üç artı b. Sonucumuz buymuş. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.